Devlet ve vatandaşların çoğunluğu bırakın borçlarının anasını ödemeyi, faizlerini bile artık borçlanarak ödüyor. Yani ekonomi çöktü. Hukuk, adalet zaten yok. Eğitim sistemi orta çağ eğitim sistemine dönüştürüldü. Sığınmacı göçmen adı altında memleket işgal edildi. Dünyanın en verimli meralarına, ovalarına sahibiz ama vatandaşlar bırak et yemeyi, süt ve peynir bile alamıyor. Yani tarım ve hayvancılık bitti. Ama biz şimdi kalkmışız hala Gazze'yi, yok o onu ziyaret etmiş, bu bunu bilmem ne demişi konuşuyoruz. Ya bu millet artık bir doğruları anlatmaya başlayın ya. Bu memleket bu hale nasıl geldi? Kim getirdi, niçin getirdi? Her zaman söylüyorum. Vatan hainlerine Fatiha okunduğu sürece bu memlekette vatan hainleri bitmez. Devleti soyanların yanında kar kaldığı sürece devleti soyanlar da bitmez.